Merhaba arkadaşlar, Fitol kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bel fıtığına, bel ağrısına, yani belle ilgili şikayetçi olduğunuz çoğu problemin asıl nedenini çözmeye yönelik egzersizler göstereceğim. İsterseniz ilk egzersizle başlayalım. İlk egzersizde herhangi bir evde bir oturacak sandalye olabilir, koltuk olabilir, hiç fark etmez. Bacaklarımı omuz genişliğinden biraz daha geniş şekilde açıyorum. Öncelikle dik duracağım, omzum geride. Ellerimi bacaklarımın orta kısmına saldım. Şimdi tamamen kendimi serbest bırakacağım. Kamburu çıkaracak şekilde aşağı doğru serbest bıraktım. İyice öne doğru esniyorsun. Tamamen serbest bıraktın kendini. Yavaşça gövdenle doğru geriye doğruluyorsun. Omzunu geriye aldın. İyice dik durdun. Nefes verdin. Şimdi nefes al ve tekrar yavaşça omuzun öne doğru serbest bırak. Gövdeni serbest bırakıyorsun. Kolların serbest. Aldın nefes. Aynı şekilde geriye doğru doğruldun. Verdin nefes. Dik duruyorsun. Şu an biz iki tekrar yaptık. Bunu yaklaşık on iki tekrar olacak şekilde yapabiliyorsanız on beş tekrara kadar çıkartabilirsiniz. on beş tekrar yaptık. Biz bunu bir set sayıyoruz. Yeni spora başlayanlar için de anlaması için detaylı anlatıyorum. Bu bir set oluyor. Arada otuz saniye dinlenebilirsiniz. yirmi saniye. Kendini iyi hisseden varsa çok daha kısa sürede dinlenebilir. Bunu üç set olarak tamamlıyoruz ve ilk egzersizimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi ikinci egzersize geçiyoruz. Kollarımın üzerindeyim. Dizlerimin üzerindeyim. Karşıya bakıyorum. Kalçamı içe doğru büktüm. Aldım nefes. Kalçayı dışarı doğru çıkarıyorum. Ver nefes. Burada iyice bel ve kalça kaslarınızın gerildiğini ve esnediğini hissetmeniz gerekiyor. Ver nefes. Aldım. Ver nefes. Aldım. Evet, ikinci egzersizim de bu şekilde. Yine mantığı aynı. Yapabiliyorsanız on beş tekrara kadar bunu yapıyorsunuz. on beş tekrar yaptım. Yaklaşık yirmi otuz saniye dinleniyorum. İkinci sete başlıyorum. Aynı şekilde on beş tekrara kadar ne kadar yapabiliyorsanız yaptım. Bu da ikinci set oluyor. Dinlendiniz otuz saniye. Ve üçüncü seti tamamlayarak şu an göstereceğim. Üçüncü egzersize geçiyoruz. Yüzüstü uzandım. Dirsekler gövdeme bitişik. Burada boynumu kasmıyorum. Alnım yere bakacak. Karnımı sıkıyorum. Nefes vererek geriye doğru doğrulacağım. Belden doğruluyorum. Ve nefes verdim.
bir, iki, üç. Şimdi burada önemli bir detay var. Eğer belinizde bir ağrı, bir acı hissederseniz biraz daha kollardan, yani dirseklerimizin buradan biraz daha fazla destek alacağız. Bu sayede belimize olan baskıyı biraz daha azaltmış olacağız kollarımızdan kuvvet vererek. Evet. Bu egzersizimizde on iki on beş tekrar arası üç setten set aralığı yirmi otuz saniye dinlenip tamamladık. Sonraki egzersizi gösteriyorum şimdi. Yüzüstü uzandım. Kollarımı yanlara doğru açıyorum. Kendimi serbest bıraktım. Burada boynuna karşıya, sağa sola çok bakmamaya dikkat ediyoruz. Bu sefer boynumuz için bir risk oluşturabiliriz. Serbest bırakıyoruz. Alnımızı yere de koyabiliriz. Evet. Bacağımı büktüm. Ters yöne doğru hafifçe değdirmeye çalıştım. Geldim tekrar merkeze uzandım. Ve ters yöne. Uzattım. Ters yöne. Burada belinizde bir gerilme hafif hissetmeniz normal. Evet, bunu da toplamda on iki on beş tekrar olacak şekilde yapmanız yeterli. En sonunda çok kısa bir streçimiz olacak. Sırt üstü uzandık. Tek bacağımı uzattım sağa, sol bacağı dizden kendime aldım. Dizimden kendime doğru baskı uyguluyorum, çekiyorum. Kalçanızda bir gerilme, bir e, şey hissetmeniz gerekiyor. Çektim kendime doğru. on saniye beklettim. Şimdi diğeri. Evet, şimdi açtım bacaklarımı hafifçe. Öne gelebildiğiniz kadar hafifçe geldim. Yavaşça geriye esnedim. Geldim öne. Yavaşça geriye esnedim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, aşırı ileriye uzamaya çalışmayın. Bu sefer belinize yine baskı oluşacaktır. Hafif gelebildiğin kadar gerginliği hissediyorsun iç bölgede ve belde. Geriye geliyorsun.
Bunu da yaklaşık bir yirmi tekrar olacak şekilde iki tur, iki set yapmamız yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.